Arkadaşlar e, şu an Knaft ve Bed, e, Berat'la birlikteyiz. Bedwars oynuyoruz. Bedwars'ta bakın chatten görürsünüz zaten. A birisi G G yazdı. G G diyelim hemen. Oy herkes. Kazanacağız. Alırız, alırız bu tur. Bu tur bize ya. Okey. Ben savunmaya geçeceğim. Ya oğlum bak, eğlencesine oynamayın. Kazanmaya oynayacağız ve kazanacağız. Alayım şunu. Arkadaşlar benim hemen ee... ben gidiyorum. Sarıya go. Alacaklar, alacaklar. Dermişim.
Gel lan buraya. Eşek kangalı. Pardon arkadaşlar da yani ne diyeyim. Oha ama ya. Ya böyle bir hile görmedim aga. Bırakmışlar mı bırakmamışlar. Ben ben çok bir sinirlendim aga. Ben sinirlendim mi? Ben gidiyorum. Red'inkini almışlar bu arada. Gelmiş. Hayır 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 vur. Öldür. Hayır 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 öldür. Bet. Bet. Bet bet bet. Allah Allah. Ben bir Ben direkt şunu da alacağım. Direkt. Balon bir. Balon ikiyi de alırım ben. Ben bunu da alırım. Balonu da alırım. Ben ben yapacaksam en iyisini yaparım. Tam ben uçar. Ben o sarıyı alacağım aga. Ben bu hedefi kendime belirledim mi belirledim.
Aa, abi ikisi yere düştü. Kim gelen var mı? Hii, bir bede gidiyor. Adam bede geliyor, haberiniz yok. Kanka. Gel lan buraya. Bed gidiyor. Bed. Hayır ya. Ölüyordu. Bed ölüyordu. Bu nedir ya? Son anda aldım valla. Kanka yani. Siz kaşındınız lan. Fulle. Ben gider. Bu arada burada F mi yok? Kanka yani şurada mı geliyor yani? Zorlu F. Aa, bu arada mavi tek kalmış. Maviler tek kalmış. Tamam, okey. Mavi hangi yerde? Ki? Adam geliyor.
O zaman sen kaşındın. Tamam. Ben gidip alıyorum artık adam. Ben bıkış. K A M K. Sırtımı sana yasladım sen. Ben bitirdim bu adam artık. Ben sinirlerim tepeme attı. Y G S. Sunucuda mı kalalım? Bir çıkın diyeceğim onlara arkadaşlar. Tek blok. Saklasam başım çok deli deli. Neyim sen söyle. Evet arkadaşlar, böyle de bir şey oldu, videomuz oldu. Yani bu Bed Wars oynadık bugün. Arkadaşlar ben size tek blok adamı göstermedim. Burası benim tek blok adam. Burada bir tuzak kurmuşum. Bakın arkadaşlar neler neler gelmiş. Adamların envanterinde ne varsa onu alıyor. Şöyle, ama bu oyunda en çok olan şey, en zor olan, kullanışlı olan şey join. Ondan ben de join fabrikası yaptım. Join. E, ben de havai fişek yapacağım. Havai, havai, havai fişeği. Gizli yere götüreceğim.
Ke sonra adama gel. Şöyle ben adama gittim. Adamda dedim. Bir havai fişek yapayım. Havai fişek, havai. Bakayım burada ne var? Burada. Burada. Burada ha. Burada lazım olacak bir şeyler varmış. Yeter. Ne şöyle. Gizli yeri de göstereyim arkadaşlar. Ne? Kim yerine? Ben yaptım. Ben ne neyin? Ben bir şey anlamadım. Arkadaşlar rüzgar çok olduğu için şey yaptım. Kapıyı kapattım. Şöyle nerede? Hı, tamam. Hevai fişek yapalım. Hevai. Hevai fişek yapıyorum şu an. Hevai, hevai. Valla şu an ne kadar olursa yapacağım. Ya havai fişek nasıl yapılıyor bilmiyorum. On kömür tahta kum kömür tahta küm kümü tühte yumurta yamurta kumurta. Buraya ben bütün eşyalarımı koyuyorum. Koyayım gelin.
F. F dedim arkadaşlar. Bankaya gelecekler, şu an gelmediler. Şu an gelin artık. Şu an gelin artık. Bir dakika. Otomarket, Berat Market on dört. on bin abone olunca diyelim. on bin abone olunca. Arkadaşlar size ismimi de söyleyeceğim. <laughs> Bu videoda. Ama bu video beş bin like gelirse. Çok abartmayacağım. İsmimi söylemek. Eğer benim eski takipçilerim varsa benim eskiden iki ismimi bilir. Neden diyelim mi? Kanalın adı ne la? Daha kanalımın adını bilmeyen Game Oyun üç. Dur lan, ne alaka? Game dedik. Gasme demedik. Gitmişler ya önden. Hadi ay gidiyordu.
Kanka bir üzerine gelemedim ha. Hayır. Ben de. Arkadaşlar videoyu bitir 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 deniliyor. Ama ben abi şurada havai fişek patlatıyor. Video bitir. Arkadaşlar bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.